Merhaba sevgili çocuklar. Bugün eşitlik ve denklemle ilgili bir test çözeceğim. Test çözerken aynı zamanda konuyu da birazcık anlatmaya çalışacağım. Ee, siz ben soruyu çözmeden önce videoyu durdurun. Kendiniz bir çözmeye çalışın. Sonra arkadaşlar videoyu devam ettirip çözümüne bakarsınız. Eşitlik ve denklem konusu birinci sorumuz. Birinci sorumuz mantık sorusu. Yani denklem kurmadan çözeceğiz arkadaşlar, mantık sorusu olduğu için. Bir bakkal her üç gazoz kapağına aynı gazozdan bir tane hediye veriyor. dört tane hediye gazoz kazanan birisi tanesi üç T L olan bu gazozlara en az kaç lira ödemiştir diyor. dört tane hediye gazoz almamız gerekiyormuş arkadaşlar ve üç gazoz kapağına bir tane hediye alıyoruz. Şimdi bu zaten denklem sorusu değil, mantığını anlamaya çalışalım. Arkadaşlar her kapak birer daire olsun. üç tane kapağı aldık. üç tane gazozumuzu içtik. Bakkala götürdük, verdik. üç tane gazoz kapağımızı ve bakkal bize bir tane üç tane kapağı verdiğimiz için bir tane hediye vermiş oldu. O zaman bir tane gazoz aldık ve onun kapağını da şöyle yapalım arkadaşlar. Bunun üçünü biz parayla aldık. Siyahları kendimiz satın aldık. Yani arkadaşlar bunu üzerine artı yazdıklarıma biz para verdik. Kırmızıyı hediye aldık. Şu an birinci hediyemizi aldık. Sonra kırmızının yanına iki tane daha siyah kapak alayım. Yani iki tane daha gazoz aldım. Bunlara da para vermiş olalım. Sonra bu üçünü götürüyoruz. Bakkala veriyoruz ve bakkal ne yapıyor? Tekrar üç kapak getirdiğimiz için bize yeniden bir tane daha gazoz hediye ediyor ve onun kapağı bir. dört tane hediyeyi alabilmek için ne yapıyoruz arkadaşlar? iki tane de kendimiz gazoz aldık. Bir tane hediyeden gelen kapak. Yani hediye gazozun kapağı. İki tane de biz aldık. Tekrar bakkala götürdük bu üçünü ve bakkal ne yaptı yine bize? Arkadaşlar bir tane hediye gazoz verdi. O gazozumuzu içtik. Yanına iki tane de kendimiz aldık. Yine üç tane kapağımız oldu. Bunu bakkala verdik. Ve bakkaldan arkadaşlar biz yine bir tane hediye, kırmızıyla çizelim, hediye gazoz aldık. Şimdi soruda bize diyordu ki dört tane hediye gazoz kazanan birisi diyor. Şu an dördüncüyü kazandık. Burada soruyu bitireceğiz artık. En az dediği için. Dördüncüyü kazandık arkadaşlar. Nerede kazandık? Dördüncüyü dikkat edin. Bir tane burada aldık. Üç tane içmiştik şu başta. Birinci hediyemiz burası. İkinci hediyemiz burası. Üçüncü hediyemiz burası. Dördüncü de burası. Yani o zaman kaç tane artılı siyah varsa o kadar gazoz almamız gerekiyor. Başta üç taneyi aldık. dokuz T L. Sonra kapağımız hediye aldık. iki tane aldık burada. Bundan sonra hep iki iki gidecek arkadaşlar. Çünkü hep bir tanesi hediyeden gelecek. altı T L, altı T L, altı T L. Topladığımız zaman altı, on iki, on sekiz, on sekize de dokuz ekliyoruz. En az yirmi yedi lira ödediğimizde arkadaşlar, yirmi yedi lira ödediğimizde dört tane hediye gazoz içmiş oluruz. Bu zaten dikkat ederseniz mantık sorusuydu. Yani denklem kurmadan kendimiz düşünerek çözdük arkadaşlar. Şimdi denklem kurma ve denklem çözme sorularına yeni başlıyoruz. Birinci soruda diyor ki bize ardışık üç çift sayının toplamı. Ardışık demek arkadaşlar ard arda gelen örüntü gibi. Biz genelde bu tarz sorulara ben üç tane sayı dediği için üç tane çizgi çizerim. Bu çizgimiz birinci sayımız olsun. Bu çizgimiz ikinci sayı. Bu çizgimiz de üçüncü sayı olsun. Önce denklemini anlatıyorum arkadaşlar. Birinci sayımıza x diyelim. Çift sayılar ikişer ikişer arttığı için ikinci sayımız x artı iki. Burası da x artı dört olur. Hepsini toplarsak eğer x bir tane burada var, ortada var ve sonda var. üç x oluyor. Artı dört ile ikiyi topladık. altı eşittir elli dört. Denklemi kurduk. Artı altının üzerine sildim. Eksi altı olarak yazdım. üç x eşittir elli dörtten altı çıkardık. on dörtten altı çıkardık. sekiz, kırk sekiz. Sonra her tarafı denk x'i bulmak için üçe bölüyorum. X eşittir dördün içinde üç bir kere. on sekizde de altı kere. Demek ki arkadaşlar ilk sayımız on altıymış. Çift sayı olduğu için on altı, on sekiz, evet yirmi yazıyorduk. on altı, on sekiz, bu sayımız da yirmi. Büyük olan sayı kaçtır diyor. Büyük olan sayı en sondaki. Doğru cevabımız A şıkkı. Bu birinci yolumuz olsun. Şimdi ikinci yoldan şöyle çözelim.
Arkadaşlar üç tane sayının toplamı, ardışık üç tane sayının toplamı elli dörtmüş. Biz bu elli dördü üçe böldüğümüzde tam ortancayı buluruz. Yani ortanca olması için arkadaşlar ya sayı üç tane olacak ya beş tane, yani üç sayı, beş sayı, yedi sayı, dokuz sayı, öyle sayılarda tam ortancayı buluruz. elli dört, beşin içinde üç bir kere, bir kere üç, yirmi dört, sekiz kere. Yani arkadaşlar tam ortamız on sekizmiş. Bunlar çift olduğu için öndeki bunun iki fazlası yirmi. Arkadaki de bunun iki eksiğidir on altı. Büyük olan sayıyı soruyordu. Yani öndekini şunu soruyor arkadaşlar. Cevabımız yirmidir. Bu da ortancayı bulmanın, ardışık sayılarda ortancayı bulmayı hatırlarsak daha çabuk çözmüş oluruz. Üçüncü sorumuz otuz iki kişilik bir sınıfta erkeklerin sayısı kızların sayısının üç bölü beş katıdır diyor. Erkekler kızların üç bölü beş katı. Yani burada arkadaşlar birbirine bağlamış. Erkekleri kızlardan anlatmış. E erkekler olsun, K de kızlar olsun. Biz kızlara x dersek erkekler üç x bölü beş oluyormuş. Tabi bu ikisinin toplamı otuz iki olacak. üç x bölü beş ile x'in toplamı otuz iki. Artık payda eşitlemeye geçeceğiz arkadaşlar burada. Ve paydayı bir kere eşitleyeceğiz. Bir daha da yazmayacağız. Buraya bir, buraya bir yazalım. Bunu beş ile, bunu beş ile, bunu da bir ile çarpıyoruz. üç x artı beş x eşittir beş, iki, on, on beş, yüz altmış oldu. İkisini topladık. sekiz x eşittir yüz altmış bölü sekiz bölü sekiz. on altının içinde sekiz iki defa var. Yani pardon arkadaşlar, x eşittir yirmi çıkıyordu tam. Evet, bir daha yapalım. Son alt kısma geldiğimiz için sayfayı yeniledi. Kızlara x dedik, erkeklere üç x bölü beş dedik. üç x bölü beş ile x'i topladık. otuz iki dedik. Sonra payda eşitlemeye geçmiştik. Kalemi değiştirdik. Buraya bir, buraya bir. beş ile beş ile bir ile. üç x artı beş x eşittir beş, iki, on, on beş, yüz altmış. sekiz x eşittir yüz altmış oldu. Paydayı eşitledim. Bir daha yazmadım. sekiz x yüz altmış ise x eşittir yirmi çıktı. Yani arkadaşlar x kimdi? Kızlardı. Kızlar yirmi kişi. Kızları üç ile çarpıp beşe bölüyoruz. Yani yirmiyi üç ile çarpıp beşe böl diyor. Önce biz beşe bölelim. dört, üç ile şimdi çarpalım on iki. Erkekler de on iki kişidir. Sorumuz bu şekilde. Çözümde anlaşılmıştır umarım.
Geçelim dördüncü sorumuz. Banu on yaşında, babası da elli iki yaşındaymış. Kaç yıl sonra babanın yaşı Banu'nun yaşının dört katı olur? Arkadaşlar birinci yol olarak şıkları deneyelim. Şöyle şıkları uzatıyorum. Şuraya baba yazalım. Şuraya da Banu yazalım. Kaç yıl sonra? Diyelim ki altı yıl sonra. Baba elli iki idi. altı ekleriz. elli sekiz olur. Banu ondu. altı ekleriz. on altı olur. dört katı olması lazımmış. on altının dört katı altı kere dört yirmi dört. Elde var iki. altmış dört. Olmadı. beş ekleyelim elli ikiye. Baba bu sefer elli yedi olur. Banu on beş olur. dört eklersek elli altı olur. Banu on dört olur. üç eklersek elli beş olur. Banu on üç olur. Hangisinde dört katmış? Bakalım, bunu dört ile çarpıyoruz. dört, beş, yirmi, elde var iki, altmış. Bunu dört ile çarpıyoruz. dört kere dört on altı, elli altı. Evet, elli altıya elli altı. Cevap C şıkkı. Soruyu deneyerek anladık. Şimdi gelelim denklemini nasıl kuracağız? Bizim amacımız denklem kurup denklemini çözmek. İsim varsa bir soruda önce isimleri bir yazalım. Banu ve babası. Parça parça okuyoruz. Banu on yaşındaymış. Babası da elli iki yaşındaymış. Kaç yıl sonra? Zaten bu tür sorularda ya kaç yıl sonra ya kaç yıl önce der arkadaşlar. Bilinmeyen burası. Bilinmeyen. Kaç yıl bilmiyoruz. O yüzden diyoruz ki x yıl sonra. Sonra dememizin sebebi yaş ilerleyecek. Yani x ekleyeceğiz. on artı x. Bu da x yıl sonra elli iki artı x olacak. Kaç yıl sonra babanın yaşı, yani bu Banu'nun yaşının, yani bunun dört katı olur diyor. Banu'nun yaşını paranteze alıp önüne dört yazıp eşittir babanın yaşı diyoruz. Denklemimiz bu. on artı x'i paranteze aldık. dört ile çarpıp babanın yaşına eşitliyoruz. Hemen denklemi kurduk. Şimdi denklemi çözmeye geçiyoruz. dördü içeri dağıtıyoruz. kırk artı dört x eşittir elli iki artı x. Ne yapacağız peki? Artı x'i sağ taraftan siliyorum. Buraya eksi x olarak kırkı da buradan sildim. Eksi kırk olarak yazdım. Şu kısma geçiyorum arkadaşlar. dört x'ten bir x'i çıkarırız. üç x. elli ikiden kırkı çıkardık. on iki. Her tarafı üçe bölüyoruz. Ve x'imiz yalnız kaldı. on ikiyi üçe böldük. dört. Demek ki dört yıl sonra olacakmış. Denklemi anladıysanız çözümünü mutlaka yaparsınız. Önemli olan denklemi nasıl kurduğumuzu anlamanız. Beşinci sorumuz, bir kavanoz kapağını kumbaraya çevirmişler. Şöyle baktığımızda Bir kumbarada elli kuruş ve yüz kuruş, yüz kuruş bir lira yani on üç tane madeni para vardır. Bu paraları arkadaşlar toplamı dokuz T L'ymiş. bir T L olan kaç liradır? Aslında burada yüz kuruş kullanıp burada bir T L demesi biraz ters olmuş. Buna da o zaman e, yüz kuruş diye soracağız ya da burayı bir T L diyeceğiz arkadaşlar. Şu yüz kuruş demeyelim de burası bir T L olsun. yüz kuruş dersek de silelim. yüz kuruş dersek de o zaman soruyu yüz kuruş diye soracağız. Yani bir T L demeyelim de yüz kuruş diyelim o zaman. Şimdi on üç tane para varmış. E, şıklardan yine gidebiliriz. Arkadaşlar şıklardan gidebiliriz. E, on üç tane para varsa bu verilen şıklar diyelim ki yüz kuruşun olduğu şıklarsa o zaman biz alt tarafa da elli kuruşun oldukları yazacağız. Şöyle böleceğiz, böleceğiz. İki tanesi yüz kuruşsa on üç paranın ikisi buraya giderse on biri burada. on üçün üçü buradaysa onu burada. dördü buradaysa dokuzu burada. beşi buradaysa sekizi burada. Yani iki tane yüz kuruş bir lira var. iki tane bir liramız iki lira eder arkadaşlar. on bir tane elli kuruşumuz da on bir tane elli kuruşumuz beş buçuk lira eder. Toplarsak A şıkkı yedi buçuk eder. üç tane bir liramız üç lira eder. on tane elli kuruşumuz beş lira eder. Topladık sekiz. dört tane bir liramız dört lira etti. dokuz tane elli kuruşumuz dokuz tane elli kuruşumuz dört buçuk eder. beş tane bir liramız beş tane bir liramız beş lira etti. sekiz tane elli kuruşumuz da dört lira etti arkadaşlar. Toplam dokuz lira etti. Zaten biz de dokuz lira olanı arıyorduk. Cevap D şıkkı o zaman. Peki denklemle nasıl çözeceğiz? Denklemle arkadaşlar ağaç şeması diye bir konu anlatmıştım. Eğer videoları izlediyseniz. Şöyle buraya on üç para yazacağız. on üç, on üç tane madeni para varmış. on üç tane parayı iki tane ağaç dalına ayıracağız. Bunlardan arkadaşlar bir lirayı soruyor bize. Yani yüz kuruşlar. yüz kuruş olanlara x tane diyeceğiz. elli kuruş olanlara da otomatik olarak tepeye yazdığımız on üçten yüzün altına yazdığımız x'i çıkaracağız. Buraya bunu yazıyoruz. Sonra toplam para dokuz liraymış. Bunu da kuruşa çeviriyoruz. Çünkü hep dokuz kuruştan çözdük. dokuz yüze ulaşacağız. Ne yapacağız arkadaşlar? Bununla bunu çarpacağız. Yani yüz çarpı x artı elli ile de alttakini çarpacağız. elli çarpı on üç eksi x eşittir paranın tamamı dokuz yüz. Denklemimiz bu olacak.
Tabii ki elliyi içeri dağıtacaksınız, toplayacaksınız ve soruyu çözmüş olacaksınız. Şu an yer kalmadı burada. Ee, sizin bu işlemi devam ettirmenizi istiyorum. Bunu yapabilmeniz lazım arkadaşlar. Ve buradan x'i beş bulacaksınız. Altıncı sorumuz. Bunu çözüp videoyu burada durduracağım. Kalanını diğer bir videoda yapayım arkadaşlar. Çünkü yüklemesi uzun sürüyor. Altıncı sorumuz yukarıdaki karede verilen bilgilere göre karenin alanı nedir diyor. Şimdi yukarıdaki bir kare olduğuna göre karenin bütün kenarları eşittir. İç açılar doksan derecedir. Bize burada aslında bununla bunun aynı olduğunu, yani ikisi de sonuçta kenar arkadaşlar. O zaman bunları biz ne yapıyoruz? Şurada eşitleyelim. iki x artı beşin üç x artı üçe eşit olması lazım. İkisi de kenar sonuçta. Denklemi çözmeye geçersek artı üçü buradan sildim buraya eksi üç olarak. iki x'i buradan buraya eksi iki x olarak aldım. üç x vardı. Eksi iki x geldi. X kalır. beş vardı. Burada eksi üç geldi. iki kaldı. X eşittir iki. Gidiyorum burada x'in yerine iki yazıyorum. iki kere iki dört. beş ekledim. dokuz. O zaman burası da dokuz. Her taraf dokuz yani. Alanı nedir diyor arkadaşlar. Alan iki kenarın çarpımıydı. dokuz kere dokuzdan seksen bir santimetre karedir alanımız. Cevap D şıkkı. Evet, konuyu hem anlatalım diye arkadaşlar hızlı hızlı çözmedim. Siz daha iyi anlayın diye. E, bu testin, bu videoyu burada durduruyorum. E, kalan kısmını ikinci videoda tekrardan çözeceğim arkadaşlar. İkinci videoda görüşmek üzere.